Node.js eğitim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde sizlerle birlikte E J S'e birazcık giriş yapmıştık ve şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bu videoda E J S'e birazcık daha değişkenlerin kullanımını gösterdikten sonra bir sonraki modüllerimize giriş yapmayı düşünüyorum. Şimdi birazcık e, videoya geçmeden önce birazcık konuşmak istiyorum. E, Node.js'i birazcık karmaşık anlattığımın farkındayım. Nedenini şu şekil anlatacağım. E, bana göre bir dili öğrenmenin en iyi yolu bunu frontend ile geliştirmektir. Frontend'i kullanarak, frontend ile gelişe gelişe hani göze hitap ederek kullanmak daha mantıklıdır. Bugün sizlere birazcık şeyi göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi FileStream, FileStream modülünü kullanmayı göstereceğim. Birazcık daha anlarsınız diye sizlere göstermek istiyorum. FileStream'in adından anlaşılacağı gibi dosya okuma, yazma, silme, kaydetme, bunun gibi işlemleri Node.js'te yapmaya sağlayan bir modüldür. Hemen şu şekil, ben zaten N P M ile yüklemiştim. Bunu fazla takılmanıza gerek yok. Bunu da anlamanıza gerek yok. Zaten bir sonraki derslerimizde frontend ile uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Require FileStream deyip FileStream'i dahil ediyorum ve hemen buraya geliyorum. E, FileStream nokta write file diyorum ve yazacağım dosya. İşte bu write var, ondan sonra delete vardı, rename, rename falan vardı. Tam detaylarını hatırlamıyorum. Bunun gibi birçok e, metodu var. Şimdi öncelikle write file formatını göstereceğim. Dediğim gibi bunu anlamanıza gerek yok. Sadece neden bunları en başta anlatmadığımı sizlere göstermek istiyorum. Daha doğrusu neden Express ve E J S'i anlatıp bunu sonradan anlatacağımı göstermek istiyorum. Öncelikle yazmak istediğimizin dosyanın adını belirtiyoruz. Merhaba nokta T X T diyeceğim ben buna. Ve ikinci, ikinci alacağı format ise dosyanın içine yazmak istediğimiz içeriği ve üçüncü de error, daha doğrusu return fonksiyonu. Bunu hani şöyle göstereceğim. Hata varsa hatayı bastırmamızı yarayacak bir fonksiyon bastırıyor. Şuraya da console log yazıldı diyeceğim. Şöyle yazıldı deyip kaydedeceğim ve nodemon ile ben bunu çalıştıracağım. Herhangi bir e, server'ın için, daha doğrusu bir Express'in içinde get edildiği takdirde gibi şartlarla çalışmıyor. Direkt server başlatılınca direkt derlendiği için şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Nodemon deyip çalıştırdığım zaman burada ne demiş? Throw. If error, pardon, throw error deyip error'u bastırmamız gerekiyordu. Yazıldı dedi. Gördüğünüz gibi merhaba nokta T X T adında bir dosya oluşturdu. Şöyle gördüğünüz gibi. E, şimdi ben bunu sizlere e, her şekilde anlatabilirdim. İşte bunu yazmayı, silmeyi, okumayı, kapatmayı. Ben bunu şu şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Şu an çalışmıyor burası. Localhost daha doğrusu çalışıyor aynen. Ben mesela FileStream, FileStream modülünü sizlerle birlikte burada bir H T M L ile bir form oluşturup ve bu formu frontend ile destekleyip bunun içine bir değer içerik yazdırıp bu şekilde yazdırmayı e, göstermek istiyorum. Ondan dolayı hani sizleri sadece konsol ile baş başa bırakmayıp e, çoğu şeyi frontend üzerinden göstermek istiyorum. Hani öncelikle Express'i kavramanızı, Express'i kullanmanızı, öğrenmenizi, ardından diğer modülleri sırayla anlatmayı göstereceğim. Hani MySQL'i de ben size MySQL'i de burada anlatabilirim ama siz bunu frontend ile anlamanızı, öğrenmeniz sizlere daha çok kalıcı olacaktır ve deyip hemen içeriğimize devam edelim.
Ee, bir önceki derste şunu gösterecektim, onu unuttum. Process N V I port ne işe yarar? Bunu göstereceğim. Şimdi biz app listen deyip bunun içine bir port yazmamız gerekiyor. Bu portu boş bırakırsak herhangi bir portu dinlemeyeceği için de burası çalışmayacaktır. Biz buraya hangi portu yazarsak, örnek veriyorum kırk portu. Ee, bizim serverımız kırk yazdığımız portu dinliyor. Gördüğünüz gibi bu portu dinlemeye aldı. Şimdi bizim bir projemiz olsun. Bu projeyi biz geliştirdik. Çok güzel bir şekilde e, kullandık, ettik ve biz bunu public olarak herkesin kullanmasını istiyoruz. Örnek veriyorum, Heroku'ya yükleyeceğiz biz bunu. Ve biz bu projede kırk portunda dinleniyor. Biz bunu yüklediğimiz zaman Heroku bunun kırk portunda dinlendiğini bilemez. O yüzden e, diyoruz ki kırk portunda dinle veya biz bunu üç bin yapalım. üç bini kullanıyoruz zaten. Bu tabii ki size göre değişecek bir şey. üç bin portunu dinle veya diyoruz hani senin için hangi port uygunsa, bu da process N V I port demek. Hani hangi port uygunsa ondan dolayı. Hani biz bir siteye girdiğimiz zaman şey olarak girmiyoruz. Port numarası yazıp girmiyoruz. Ondan dolayı bunu belirtiyorum. Hani biz bir siteye girdiğimiz zaman localhost nokta com diye giriyoruz mesela. Burada port yazıp girmiyoruz. O yüzden dolayı hangi port uygunsa otomatik olarak o portu dinlemeye alıyor server. Ondan dolayı bunun kullanımını o şekilde gösterecektim. üç bin portunu kullanıyorduk biz. Ve bunu da anladıysanız devam etmek istiyorum. Şimdi E J S'te devam edelim. E J S'te bir önceki dersimizde sizlerle birlikte E J S içeriklerini oluşturmuştuk. Bunda da aşırı detaya girmeyeceğim zaten. Ee, detaylara ne zaman gireceğim? Hani giriş aşamasını anlatıp geri kalan tüm detayları sizlerle birlikte proje yaparken anlatmayı düşünüyorum. Mesela birazcık daha ilerledikten sonra sizlerle birlikte birçok kişinin bildiği gibi bu WhatsApp Asana botlar var. İşte farklı A P I'lerin kullanımı. Örnek veriyorum, böyle bir bot yaparken geleceğiz E J S'ini daha detaylı şekilde göreceğiz veya MySQL'ı çok daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu şekilde proje oluşturdukça zaten hani bir şey öğrenmenin en iyi yolu bol bol proje yapmaktır. Hani biz de zaten işte on on, tahminimce on on beş videoda tüm detayları anlatmayı düşünüyorum. Ardından proje oluşturacağız. Sürekli sürekli projeler yapacağız. Ve Telegram kanalında takipte kalırsanız Telegram kanalında da zaten sizlerle birlikte konuşuyoruz bunları. İşte aklınızda bir proje varsa biz bunu hep birlikte yayınlayabiliriz, kullanabiliriz. Bu tarz projeler oluşturdukça daha çok detaylara girmeyi düşünüyorum. Şimdi bir önceki dersimizde E J S'e hafif bir şekilde giriş yapmıştık. Şimdi E J S'te değişkenlerin kullanımını anlatacağım ve videoyu burada bitireceğim. E, ardından dediğim gibi bir sonraki modüllere geçeceğiz. E, bir sonraki dersimiz için de beklemede kalın. Şimdi E J S'te neyi anlatmıştık en son? Birazcık E J S dosyasını oluşturmuştuk ve biz bunu render etmiştik. E J S dosyaları V Fs klasörünün altında oluşturuluyordu. Peki biz bu V Fs klasörünü nasıl değiştiririz derseniz de E J S buna tabii ki izin veriyor. Appset deyip V Fs dedikten sonra ikinci parametreye de oluşturacağımız dizinin adını vermemiz gerekiyor. Buraya dizinin adı dememiz gerekiyor ki bu dizinin adının altında aramalarını yapsın. Ben buraya dizinin adına ne diyeceğim? E, files diyeceğim. Files dizinin adı diyeceğim. Ve burada da files diye bir dizin oluşturmam gerekiyor. Ki bunun altında tüm dosyalarımızı bunun altında dahil etsin ve bunun altında alsın. Ctrl N dedikten sonra bir tane dosya oluşturuyorum ve bunun adına da index nokta E J S diyorum ve gelip files dizinin altında bunu kaydediyorum. Ee, eğer Bu şu anki kullandığım Sublime Text'i kullanan arkadaşlar varsa mesela şuraya H T M L yazacağım, otomatik olarak tab'a bastığım zaman bunu tamamlamıyor. Sizin kullandığınız editörde farklı olabilir. Buraya View'e gelip syntax'ı buradan H T M L olarak seçmesi gerekiyor ki buraya herhangi bir H T M L tagı yazdığı zaman, tab'a bastığı zaman otomatik tamamlasın. Şöyle yazacağım, bir tane center etiketi açacağım hemen. Center etiketi açtıktan sonra buraya bir tane H bir, ardından H birin içine de şöyle yapacağım. Birkaç tane boşluk bıraktıktan sonra bir tane P etiketi açacağım. İçine de lorem ipsum tab'a bastıktan sonra bir tane text oluşturacağım. Bunun üzerinden şöyle sizlere anlatmayı düşünüyorum. Pardon, nedeni çalışmadı. Şöyle hemen backend'imize girelim. App get diyelim. Bir tane request oluşturalım. Buna da adına da x diye request verelim. Request deyip buraya vereceğimiz değişkenleri verelim. Pardon. Request diyelim. Şöyle yapalım. Bunları zaten bir önceki dersimizde anlatmıştık. Res render deyip normalde ne yapıyorduk? Buradaki index nokta E J S dosya adını veriyorduk. Mesela res send'de ne yapıyorduk? Dosyanın kök dizinini alıyorduk. Ardından isim veriyorduk. Burada index nokta E J S yazmamıza gerek yok. Buraya gelip sadece index yazdığımız zaman files dizinin altında index'i bulup getiriyor. Hani uzantısını yazmamıza gerek yok. Bu hani kafa karışıklığını önlemek için. Res render index dediğim zaman ne oldu? Biz x dizinine x şeyine istek atmadık. Buraya gelip x'e istek atalım. Gördüğünüz gibi buraya yazdığımız şeyler buradakiler burada hemen derlendi. Şimdi burayla aşırı işimiz yok. Title'a da bir tane ta-, e, x yazacağım ki şöyle hemen, pardon, bir tane server'a girdik yanlışlıkla. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi res render'ın, daha doğrusu render formatının, e, diğer alacağı değeri şu şekil göstereceğim. Şimdi öncelikle front end'de mi anlatsam olayı? Öncelikle front end'de olayı anlatmak istiyorum. Eğer P H P bilen arkadaşlar varsa P H P'de bir değişkeni ekrana yazdırırken şu şekil yapıyorduk. İşte P H P deyip, e, bir P H P tagı oluşturuyorduk. Buraya echo deyip değişken adı diyorduk. Veya şu şekil vardı. P H P dememize gerek kalmadan şöyle, aynen şu şekil kullanıyorduk. Benim de kafam karıştı. Kaç defa videoyu sildim, geri yükledim. Şöyle deyip değişken adı deyip videoyu yazdırıyorduk. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bunu ne yapıyorduk? Yukarıda bir değişken varsa, işte burada P H P tagları arasında bir değişken varsa buradan çekiyordu veya o ara, e, include required edildiyse o değişkenlerin arasından çekiyordu bunları. Peki E J S'te nasıl alıyor derseniz, E J S'te renderlamamız gerekiyor. Bizim buradan ikinci, ikinci parametremize, render parametresinin ikinci değerinde biz burada buradan göndermemiz gerekiyor bunları. Şimdi hemen şu JSON formatında bir değişken oluşturacağım. Var diyeceğim. Ee, dosyalar mı diyeceğim ve ben ismimi vermek istiyorum. Dediğim gibi istediğiniz ismi verebilirsiniz. Var Erhan deyip şöyle açıyorum. Ben buraya bir tane title yollayacağım karşı tarafa. Hani P H P'de şu şekil yapmamız için mesela şöyle anlatabilirim sizlere bunu. Birazcık P H P çok fazla örnek vermek de istemiyorum aslında. Şu şekil, daha doğrusu şu şekil diyeyim ben size. Hemen bunu tekrardan sileceğim. Geliyorum buraya, title diyeceğim. Ee, bu bir X sayfasıdır. Title'a yazdırmak istiyorum. Ardından e, Başlık diyeceğim. Başlık diyeceğim. Bu benim başlığımdır. Ardından e, P diye bir değişken oluşturacağım. Daha doğrusu değer. İçine de random kelimeler yazacağım ve render edeceğim. Daha doğrusu şu an render etmedim. Şu an sadece tek yaptığım şey Erhan diye bir JSON formatında veri oluşturdum ve bunu yol render etmedim. Hani index tarafına, daha doğrusu frontend tarafına yollamadım. Peki bunu nasıl yollayacağım? Hemen şöyle parantezler içinde Erhan deyip bunu yollayacağım. Buraya daha fazla şey oluşturup yollayabilirsiniz. Tabii ki sizin kullanımınıza bağlı. Ve zaten projelerimizde de bol bol bunu örneklendirip göstereceğim. Daha iyi kafanıza oturacağınızı tahmin ediyorum. Erhan deyip bunu yolladım. Şu an burada bir F beş attığım zaman herhangi bir değişiklik yok. Neden? Biz bunu sadece burada render ettik. Biz render edip karşı tarafta karşılayıp bastırmadık. Hemen şu şekil göstereyim. Erhan diye bir değişken yolladık ve biz bunu karşı tarafta karşılayalım. İçinde title, başlık ve P var. Hemen geliyorum şuraya. Şöyle içine birazcık boşluk atacağım. Nasıl karşılıyoruz derseniz de hani P H P'de nasıl şu şekil yazdırıyorsak E J S'te de, daha doğrusu direkt E J S'in kullanımını göstereceğim. E J S tagları şu şekilde açılıyor. Bu şekilde de kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde açılıp bu şekilde kapanıyor. İçine E J S değerleri yazılıyor. İçine boş bıraktığımız için, herhangi bir e, içerik yapmadığımız için, bir değişken olmadığı için bir veri de basmadı. Peki aynı P H P'deki gibi direkt sadece yazdırma operatörü nasıl oluyor derseniz bu şekilde oluyor. Buraya eşittir koyuyoruz ve bunun içine yazdırmak istediğimiz şeyi yazıyoruz. Biz Erhan değişkenliği yolladık. İçinden de title değerini bul, çek diyoruz ve yazdır diyoruz. F beş attığımız zaman hemen bu bir ilk sayfasızdır dedi. Ve geldik buraya. H bir için de aynısını yapıyoruz. Geldik bu şekilde bir format kullandık. Buraya dedik Erhan içinden başlık diye bul, başlık ve P. Tamamdır. Bu şekilde yaptık. Sonra buraya geldik, sildik. Ne yaptık? Aynı şekil, pardon, kontrol Z yapacağım. Yanlış yeri sildim. Tamam, burayı sileceğim. Geldim dedim aynı şekilde. Bunu boşluklu veya boşluksuz yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi tüm her şey değişti. Ee, onun harici anlatmak istediğim şeyler neler olabilir? Mesela şeyin içinde, E J S'in içinde nasıl for döngüsü açabilir? Bu bize lazım olacak bir şey. Bunu da anlatıp dersi bitirmek istiyorum. Ee, ilerleyen derslerde de hani E J S'te şu an nasıl bir değişken oluşturup karşı tarafa yollayıp ve karşılamayı gösterdim. Ama videoyu bir iki defa da izleyebilirsiniz. Tek seferde anlamanız e, eğer mümkün değilse ondan dolayı. Mesela e, E J S'te bir for döngüsü oluşturalım. E J S taglarını açtım, kapadım. İstediğiniz kadar tag açıp kapatabilirsiniz. İçi boş da olabilir. Ben buraya geldim. For dedim. İçine hemen bir tane let var i dedim. sıfır dedim. I de ondan küçükten olana kadar arttır dedim. Tag'ı açtım. Ve burada şunu yapmam gerekiyor. Şöyle anlaşılacağı şekilde yapacağım. Şunu da başa alacağım.
Şöyle ve buraya istediğim H T M L etiketini yazabilirim. Ve ama şunu unutmamanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi for tagını açtık ama for tagını kapatmadık. Buraya gelip hemen yine aynı şekilde E J S formatında for tagını da kapatıyoruz. Çünkü kapatmazsak hata verir ve çalışmaz. Gördüğünüz gibi buraya on defa Erhan yazdı. Peki <coughs> biz bunu farklı ne şekilde kullanabiliriz? İşte veri tabanından ne olabilir? Bunun gibi on beş yirmi tane veri çekebiliriz. Biz bunu for veya for each döngüsüyle bastırabiliriz. Ve zaten ilerleyen derslerimizde işte veri tabanından tablolar çektiğimiz zaman biz bunları nasıl, e, for döngüsüne veya döngüsüne sokmadan for each ile bastırmayı falan bunların hepsini göstereceğim. Şu anlık anlatacaklarım bu kadardı. Bugün sizlere E J S'te değişken kullanımını, E J S'te render metodunu kullanmayı gösterdim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Umarım FileStream'i neden en başta anlatmadığımı, birçok modülü es geçip neden direkt Express ve E J S'e girdiğimi anlamışsınızdır diye umuyorum. Aşağıya Telegram kanalının linkini bırakacağım. Orada hep birlikte bilgi alışverişi yapıyoruz. Oraya girip dediğim gibi konuşabiliriz. Elimden geldiği sürece videoları sık sık atmaya çalışacağım. Yaklaşık on beşinci videodan sonra e, sizlerle birlikte bol bol proje yapacağız. İşte WhatsApp botları, yani mesela WhatsApp Asena'yı bilen bilir mesela. Onun gibi botlar yapacağız. A P I kullanımlarına bakacağız. İlerleyen zamanlarda bol bol örnek yapıp tüm bunların hepsini pekiştireceğiz. Yoksa hani bunlar E J S için yeterli veriler değil. Hani bunları ben sadece giriş aşamasında öğrenmenizi istiyorum. Geri kalan her şey zaten proje yaptıkça her hepinizin aşina olacağını düşünüyorum. Yoksa dediğim gibi bunlar yeterli veriler değil. Ee, video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan bir fikir, bir yorum varsa aşağıya belirtebilirsiniz.